Arkadaşlar sizlerle birlikte Miraç da var.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ben merhaba.
Evet. Evet arkadaşlar.
Egemen de var.
Evet arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte şu an Miraç kendi telefonundan, ben de kendi telefonumdan çekiyorum.
Evet.
Miraç kendini çek.
Selamünaleyküm.
Sen öyle mi yaptın kamerayı?
Böyle.
Ben böyle yaptın zannettim.
Ne?
<laughs> Neyse bir şey olmaz.
Neyse.
Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane şurada yukarıda bir tane A101 var, sen göstersene.
Şu ileride.
Şu arkadaş, şurada arkadaşlar, bayağı bir yukarıda. Şimdi ben oraya gideceğim. Bir kez büfeden gelmiştim. Oraya çıkıp koşup şut çekeceğim. Miraç da kendi telefonundan size konuşacak. Şimdi ben de kendi telefonumla yukarı A101'e gideceğim. Sonra buraya koşacağım ve de gol atabilecek miyim?
Arkadaşlar bu arada bu dünya rekoru sayılabilir çünkü büyükler yapmış olabilir ama biz de küçük olarak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu da ayrı bir dünya rekoru olabilir.
Yarın BİM'e mi gidelim, muhtarlığa mı?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Şimdi bu videoya kaç like gelsin?
Dur bir ses geliyor. Duyuyor musun? Şey diyor.
He.
En az 10 like gelsin.
Oha yuh be aga yuh. Gelmez. 4 like olsun hadi.
5 diyor.
Tam 5. Şimdi bir topun havasına bakayım.
Tamam.
Ha işte bakın arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi başlayacağız. Al Miraç. Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi anahtarımı da alayım. Şimdi bir videoyu kapatacağım. Sonra tekrar çekime başlayacağım. Görüşürüz. Devam ediyoruz. Şurada Miraç var. Şimdi yukarı gideceğiz. Bu videoya 4 like gelsin arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Durdurayım ben. Sonra şuraya gidince haber ver. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi gidiyorum. Şu kapıya kadar çekeceğim. Sonra durduracağım. Gölgem gözükmüyor. Oha. Güneş. Dur dur. Arkadaşlar Miraç kanalının adını değiştirdi. Bugün Salih yok. Çok özür dileriz. Salih bugün kursu vardı da. Ondan gelmedi arkadaşlar. Şimdi durduruyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı bir gittik. Gölgem az da olsa gözüküyor. Yanımızdan araba geçiyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi cami az da olsa şu an gözüküyor. Aynen. Şu an direğin yanında bir tane minare gibi bir şey var. Siz şu an çok hızlı görüyorsunuz videoyu. Ama arkadaşlar gerçekten çok yavaş gidiyoruz. He, bu videoya 4 dakika gelsin arkadaşlar. Pardon, gelmesin diyordum. Şimdi gölgem.
Arkadaşlar ben kanalı kapattım. Direkt Miraçların kanalına yardım etmeye gittim. Bu editlerin hepsi benim. Ben yaptım yeni editleri böyle Miraç. Arkadaşlar bugün Miraç benim verdiğim editi size paylaştı. Ronaldo edit, böyle çalım malım yapıyor Ronaldo. Yarın başka çalım videoları da gelecek. Gördüğünüz gibi aha. Görebiliyor musunuz? Durun. Şuradaki ev bizim Ali Hoca'nın evi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir az kaldı. Şimdi ben birazdan durduracağım ya. Veya bir süremiz var. Şimdi arkadaşlar ben şimdi durdurayım. Sonra şu yukarı falan gidince size haber vereceğim. Bay bay. Arkadaşlar biraz 1.30'a kadar yapacağım. Çok da ama koşarken hiç durdurmayacağım ki. Direkt koşup koştuğumda çekeceğim. Arkadaşlar koşarken çok telefon böyle sallanabilir, böyle falan olabilir. Şöyle çünkü çok hızlı koşacağım. Şu bayırdan şöyle arkadaşlar. Şimdi ben bir durdurayım. Şu direğe gidince size haber vereceğim. Ya da biraz daha anne. Şimdi arkadaşlar o direğe biraz az kaldı. Şu direk dedim. Arkadaşlar şurada arkada görebiliyorsunuz. Yok gözükmüyor. Aha şurada çok arada. Bir tane okul var, İmam Hatip Ortaokulu. Onu da şimdi göstermeyeyim arkadaşlar. Başka zamanlar Miraç'la ve de Salih'le buraları gezeriz. Üçümüz birlikte. Gösteririz size de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şurada bir, ya da göstermeyeyim ya. Şimdi arkadaşlar ben durdurayım. Geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oha. Arkadaşlar niye kapattım söyleyeyim. Çünkü yani çek bir sürü böyle lüzumsuz uygulama olduğu için şurada durdum, uygulamaları sildim arkadaşlar. Çok güneş var. Gördüğünüz gibi güneş. Oha nasıl gözüküyor lan? Şu bak şurada. Şu herkes hareket ediyor gibi. Oha. Bunu fark ettim lan. Arkadaşlar şu kocaman olan güneş. Şuradaki de bir şey bilmiyorum. Soracağım birilerine, bakın. Direkt bizi karşılıyor. Yanında bak geziyor geziyor. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten kameradan. Şimdi gidiyoruz. Şu cami. Burada da bizim Ali Hoca'nın evi var arkadaşlar. Hep ben buraya cami kursuna gelirdim arkadaşlar. Şimdi oraları hiç girmeyeyim. Şeyde de size anlatırım bu camileri falan. Anlatırım veya bir turistsiniz falan Düzce'ye anlatacağım. Böyle güzel yerlerini, kalıcı konutların. Ama çok da uzağa gidemem yani. Marketleri falan tanıtırım. Şimdi şuradan koşacağız. Ben size haber verip geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi başlayacağım. Anahtar sesi gelmemesi için anahtarı yanıma koydum. Ve başladım arkadaşlar. Telefon çok sallanabilir. Yine çektim. Arabacıklarım çözülmemiş. Şu an koşuyorum arkadaşlar. Koşuyorum. Koşuyorum. Çok hızlı. Oh, güneşi geçtik tamam. Gölge.